Bu saatten sonra tabii bir de dördüncü Murad'ın şu özelliği var. Çok fazla tebdili kıyafet geziyor. İstanbul'un en köhne sokağında bir hamal bakıyorsun dördüncü Murat çıkıyor. Orada aslında insanları teftiş ediyor. İnsanlar gibi sıradan halkın arasına karışıp bir sıkıntısı var mı, derdi var mı? Bunları kendi gözleriyle görüp ve sorunları kendisi çözmek istiyor. Tabii bir de kuvvetli. iki yüz okkalık gürzü kaldırıyor. Evliya Çelebi seyahatnamesine göre bu Musayibi demin dedim ya, öldürüldü Musa Çelebi. Bu Musa Çelebi bir de Melek Ahmet Paşa vardır. Evliya Çelebi'nin dayısı, o da çok yakınıdır dördüncü Murad'ın. Has odaya gelmişler ikisi. Sol eliyle Bismillahirrahmanirrahim. Sol eliyle Musa Çelebi'yi tutmuş, kaldırmış göz hizasına kadar. Has odanın içinde iki üç tur atmış. Bu Melek Ahmet Paşa dediğimiz kişi de aslında Malak Ahmet Paşa'dır. Çok cüsseli, kilolu olduğu için öküz gibi hani Malak lakabı takılmış. O bizim günümüze Melek Ahmet Paşa diye geliyor. Musa Çelebi'yi indirmiş, iki üç tur attırmış. Sağ eliyle de Bismillah deyip nasıl kaldırınca Melek Ahmet Paşa'yı üç dört turda onu döndürmüş. Evliya Çelebi Seyahatnamesi birinci ciltte geçer bu olay. Yani öyle güçlü, kuvvetli. Tabi bu yaşadığı, küçüklüğünde yaşadığı şeyler sonrasında atletik ve sportik vücudu, işte çok fazla spora, cirite düşkünlüğü, güreşe düşkünlüğü, bunların tabii ki etkisi olmuştur. Artık idareyi de tamamen eline aldıktan sonra tebdili gezmelerini daha çok arttırmıştır tabii. Hatta bu tebdili gezmeleri arasında da başı bozuk zorba sipahilerin hepsini gidiyor bizzat elleriyle öldürüyor. Evliya Çelebi'ye göre Sinan Paşa mutabakatından sonra bin altı yüz otuz iki senesinin sonlarına doğru İstanbul'da çok büyük bir yangın çıkıyor. İstanbul'un beşte biri kül olmuş durumda. Bu yangın esnasında padişaha da herkes diyor ki bize bu yangını sipahiler, yeniçeriler, askerler zorla yaptırdı. İşte içki içtiler, sarhoşlardı. İşte tütün, yanık halde olan tütünü evlere attılar. Evler zaten ahşaptan, bütün şehir yandı vesaire deyince Kadızadeliler özellikle dördüncü Murad'ı bu konuda teşvik ederek tütünün ve alkolün meyhanelerin, bozhanelerin, kahvehanelerin yasaklanmasına neden oluyor bu durum. dördüncü Murat yeni kanunlar getiriyor, yeni kurallar getiriyor. Şunu da söylemem lazım. dördüncü Murat için tek ceza seçeneği ölümdür. Sürgün, hapis, kürek çekme, kayık çekme hiçbiri ceza olarak kullanılamaz onun nazarında. Eğer padişah emrini dinlemiyorsan öleceksin. Benim emrimi dinlemeyen kulak bana gerekmez deyip öldürüyor. Evliya Çelebi'ye göre her gün yüzer iki yüzer adam öldürdüğü söyleniyor. Diyor ki Osmanlı tarihinde böyle kıyıcı bir padişah gelmemiştir. Devlet o kadar bozulmuş, yapı o kadar bozulmuş ki artık keskin ve net emirlerin uygulanması gerekiyor ve bunu da en iyi uygulayan kişi dördüncü Murat oluyor. Bu tebdili kıyafet gezmeleri esnasında çok ilginç olaylar da yaşanıyor. İçki yasak, tütün yasak. Burada mesele din değil, onu söylemek istiyorum öncelikle. Günah olduğu için yasaklamıyor. Serkeşlik var askerde. İçip içip sağa sola salça olmak var askerde. Tütün içip sağa solu yakmak var askerde. Kahvehanelerde toplanıp bu padişah şöyledir, bu padişahı indirmek lazım diyenler var İçeride, askerde, halkta. Ne yapıyor dördüncü Murat? Onun yerine bütün meyhaneleri, bozhaneleri yıktırmış. Bekarlar için, işte bu okuyan medreseliler için, halk için yerine küçük böyle bir odalı evler yaptırmış o meyhanelerin yerine. İnsanlar orada ikamet etsin. Şehri imar ediyor o şekilde. Bir gün Sarayburnu'ndan binmiş kayığın birine. Fal da yasak tabii. Kayıkçı da fal bakıyor. Bu fal bakarken dördüncü Murat diyor ki bak bakalım diyor dördüncü Murat, işte o zaman tabii ki Sultan Murat diyor. Bak bakayım diyor, Sultan Murat nerededir? Şimdi adam da demek ki var bir şeyler, boş adam değil demek ki. Atıyor denizde diyor. Bir daha bak bakayım nerede, tam bir bak. Bir daha atıyor denizde, bu sefer anlıyor karşısındaki Sultan Murat. Hemen aman padişahım yaman padişahım diyor ki senin cezan ölüm. Tek bir çıkar yol var. Eğer diyor İstanbul o zamanlar sadece sur içi, surda on iki kapı var İstanbul kapısı. Benim hangi kapıdan gireceğimi bilirsen tamam diyor, sana dokunmayacağım. Bilemezsen öldün. Padişahım diyor, uyanık da bir adam demek ki. Padişahım diyor şimdi diyor ben bunu sana söylerim, başka kapıdan girersin. Yazacağım diyor, kapıdan girdiğinde açacaksın kağıdı. Tamam diyor dördüncü Murat. Kayıkla varıyorlar İstanbul'a. Aç demiş, hemen yeni bir kapı açın surda demiş bana dördüncü Murat. Kafaya koymuş öldürecek bilemesin diye. Yeni kapı açılmış hemen içine girmiş, kağıdı bir açmış. Padişahım yeni kapınız hayırlı olsun. Öldürmemiş, bağışlamış. Yani burada aslında ne kadar öldüren, yakan, yıkan bir insan değil de aslında burada hak edeni öldürüp hak etmeyene dokunmadığını da görüyoruz. Vesaire vesaire. Burada tabii arada yaptığı şeyler var. dördüncü Murad'ın bir haftasını gün gün nasıl geçirdiğini biliyoruz. Cuma gecelerini alimler, salihler, şeyhler ve hafızlarla Kur'an okuyarak geçiriyor. Cumartesi gecelerini ilahi ve nat okuyanlar, hanendeler, sazendelerle geçiriyor. Pazar gecelerini meddahlarla, şairlerle sohbet ederek, can sohbeti ederek geçiriyor. Pazartesi gecelerini bütün oyuncularla, sanatçılarla vesairelerle sohbet ederek geçiriyor. Salı gecesi çok ilginç. Evliya diyor ki Evliya Çelebi, Salı gecesini İstanbul'un yetmiş tastan geçme ve bin çemberden geçmiş, cihanı çekmiş çevirmiş yaşlı köhne kocalar ile, çarşamba gecesini ümmetin salihlerinden, perşembe gecesini dervişler, gönlü yanıklar ve maceracılarla geçiriyor. Ey güzel dilber, Musa meylendi gelmedi. Yoksa yol mu şaştı Musa meylendi gelmedi diye. O şiiri çok üzgünken yazmış. Musa'yı da gerçekten çok seviyor. Evliya Çelebi ile tanıştıktan sonra sesini çok beğenmiş, saraya yanına aldırmış musahibi olarak. Evliya Çelebi bir gün sohbet ortamı esnasında bu şiiri okumuş. Bu şiiri okuyunca dördüncü Murat bir anda hiddetlenerek de sinirlenerek de biz bu şiiri yazarken o kadar üzüldük, o kadar üzüldük ki bunun okunmasını dahi yasakladık. Sana bunu kim öğretti ve sana bunu kim oku dedi. Evliya Çelebi şimdi bir anda korkuyor. Diyor ki padişahım ben bunu sizi üzmek için söylemedim. Ben Musa'yı da analım diye söyledim, yad edelim diye söyledim.
Bunu diyor ben babamın iki tane eski arkadaşından öğrendim. İkisi de öldüler diyor. Bunu duyunca dördüncü Murat bir anda da gülüyor. Hazır cevaplı da çok seviyor. Vay seni uyanık seni diyor. Velede bak diyor. Bana diyor iki tane ölünün adını verdi diyor. Biliyor ikisine de bir şey yapamayacağımı diyor. Sen ne uyanık çıktın diyor. Bütün bu olaylar olurken bin altı yüz otuz ikide tabii tahtı eline almış. bin altı yüz kırk yılında vefat edecek. Yalnız bin altı yüz otuz beş Revan seferi var. Anadolu Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra ilk defa bir padişahı at üstünde sefere giderken görecek. Sefere gittiği güzergaha Anadolu halkı akın etmiş. Bundan öncesinde babasının döneminde Anadolu'da büyük Celali isyanları yaşanmış, Anadolu harap olmuş, talan olmuş. Ondan sonra Abaza Paşa isyanı var. Yine Anadolu harap olmuş. Üstüne bir de İranlılar, Acemler o zaman Revan'ı, Bağdat'ı, bazen Van'ı, Kars'ı aldıkları olmuş, el değiştirmiş sürekli. Revan seferine çıkıyor bin altı yüz otuz beşte. Tabii bu Anadolu'yu imar ettiriyor tekrardan. Revan seferini yapıyor. Revan seferinden dönerken hatta Revan Kalesi'nin müdafisi, savunucusu Emir Güne var. Bugün bildiğimiz Emirgan onun adından gelmektedir. Bugünkü Emirgan korusunu ona tahsis etmiş. Hatta birkaç çiftlik evi, köşk falan da tahsis etmiş kendisine. Sofra arkadaşı kendisinin ölene kadar da yanında olmuştur. Sonradan Yusuf adını almış bu Emir Güne. Revan'ı alıp dönüyor. Revan Fatihi. Revan dediğimiz yer bugün Ermenistan'ın başkenti olan Erivan'dır. Eski adı Revan. Revan zaferinin zafernamesini, haberini İstanbul'a gönderdiği esnada kardeşi Bayezid ve kardeşi Süleyman'ın ölüm emirlerini de vermiştir. Bu şekilde iki kardeşini öldürmüştür. İstanbul'a dönmüş kendisi. Tebriz'in içlerine kadar yürümüş. Tebriz'den sonra hastalığı nüksediyor. E, gut hastası kendisi, niksir olarak bilinen, bacaklarından ötürü çok rahat değil. Tekrardan İstanbul'a dönüyor. Farklı bir güzergahtan dönüyor hatta tekrardan da Anadolu halkı onu görsün diye gösterişi falan seviyor kendisi. Genç de bir padişah, güçlü, kuvvetli. Asla kırılmaz denilen kalkanı kırıyor, zırhı deliyor. Evliya Çelebi diyor ki onun gibi güçlü, kuvvetli bir adam gelmemiştir belki Osmanlı'ya diyor. Sonrasında tekrardan Revan elden çıkıyor İran'a karşı. Bağdat da tabii elden gitmiş. Sonra tekrardan bir sefer yapıyor. Hem Bağdat hem Revan. Bu sefer de sefere gitmeden kardeşi Kasım'ı öldürtüyor. Çünkü bu kardeş öldürtmelerinin nedeni de şu. Sürekli asker isyan halinde olabilir. Ve isyanda da en temel şey şu. Kardeşini ona karşı kullanıyorlar. Seni indiririz, kardeşini çıkarırız. Buna karşı dördüncü Murat da ne diyor? Hadi bulabiliyorsanız bir tane kardeş çıkarın. Zor dönemleri yaşayan bilir. Ya bu demek değil ki kardeşini öldürmüş, gülmüş, eğlenmiş, insanları öldürmüş, gülmüş, eğlenmiş. yirmi sekiz yaşında ölmüş kendisi. yirmi sekiz yaşında. Bu ne demek? Niksir hastalığı var. Niksir o, o yaşta öldürmez.
Yani gut hastalığı o yaşta öldürmez. Fatih Sultan Mehmet'in hem şeker hastalığı vardı hem niksir hastalığı vardı, elli yaşında öldü. O da küçük yaşta tahta çıktı. O da büyük sıkıntılar çekti. Aynı saltanatı o da sürdü. İşte efendime söyleyeyim birçok Kanuni aynı şekilde niksir. Ama mesele burada niksir değil. İçkiden öldü. Ya yirmi sekiz yaşında bir adam içkiden ölür mü? Ne kadar içmesi lazım? yedi gününü konuştuk. O kadar yaptığı icraatları konuştuk. İçkiden ölecek yaşta değil. Ben size söyleyeyim. Duvarı nem, insanı gam çürütür. O küçük yaşta abisinin öldürülmesi, peşine yaşadığı sıkıntılar, halkın o kadar ayaklanması, hazinenin boşluğu, devletin yükü, üstüne üstlük o sevdiği Musa'sının öldürülmesi, Hasan Halife'nin öldürülmesi, bir şey yapamaması, devletin içinde verilen oyunlar. Yani demin de dediğimiz gibi insanı gam çürütür. Yani üzüntü, biliyorsunuz ki üzüntü bütün hastalıkların başlı başına sebebidir. Kendisi de yirmi sekiz yaşında büyük üzüntüler yaşayarak bu dünyadan göçmüştür ama arada bir de Bağdat seferi var. bin altı yüz otuz beşten sonra tekrardan İstanbul'a dönüyor. Sağlığı biraz daha toparlıyor, kendini biraz daha toparlıyor. Bağdat seferine çıkıyor. O arada Revan elden çıkmış tekrardan. İranlılar buna haber gönderiyorlar, elçi gönderiyorlar. Biz bir barış anlaşması yapalım ama Revan bizde kalsın, Bağdat bizde kalsın. E, Kanuni kılıç hakkıyla almış oraları. Vermez dördüncü Murat. Hakkıdır. Elçiyi kabul bile etmemiş. Demiş ki ben Bağdat'a geleceğim, geldiğimde görüşeceğiz. Direkt göndermiş. Bağdat seferine çıkıyor. Bağdat'a ulaşıyor. bin altı yüz otuz sekizin sonları kendisi de hasta. Kimi zaman iyi oluyor, kimi zaman kötü oluyor. Niksir kötü bir hastalık. Hiç belli etmiyor bir an kendini uzun bir süre. Sonra bir anda çıkınca elden ayaktan düşürüyor. Yani sefere de gitmiş olsa adam sefere, Fatih'te de öyle oldu. Fatih Sultan Mehmet sefere çıkıyordu. Hiçbir şey yok, Gebze'ye kadar gitti. Orada kötü oldu, öldü. Yani bu bir anda nükseden bir şey. Bağdat'a kadar gitmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Bağdat'ta İmam-ı Azam türbesi var. Şehrin surlarının dışında Abdülkadir Geylani'nin türbesi var. İmam-ı Azam biliyorsunuz ki bizim ser mezhebimizin imamıdır. Diyorlar ki padişahım İmam-ı Azam türbesine gidelim, ziyaret edelim. Bakın dördüncü Murad'ın verdiği cevap burada çok enteresan. Diyor ki onun kabrine yüzümüzü sürmeye yüzümüz yoktur. Çünkü türbe harap olmuş. Acemliler türbeyi harap etmişler. Bu itikatsızların diyor, bu türbeyi bu hale getirmesinden biz sorumluyuz diyor. Mezarına yüzümüzü sürmeye yüzümüz yoktur. Önce bir şehri alalım, ondan sonra yüzümüzü süreriz diyor. Dördüncü Murad'ın şu an elimize ulaşan bir bestesi, çok fazla da bir şiiri yok kendisinin. Ama çok müziğe, sanata çok düşkün olduğunu biliyoruz. Böyle işret meclislerini çok kurduğunu biliyoruz. Hatta bu Emirgan, Silahtar Mustafa'sı bu konuda çok kendisine ön ayak oluyorlar falan. bin altı yüz otuz dokuz yılında Bağdat'tan dönerken kış mevsimine yakalandığı için tabii seferden dönmesi bin altı yüz otuz sekiz Aralık bin altı yüz otuz dokuza sarkıyor. Tam Aralık Ocak ayı. Diyarbakır'da yetmiş bir gün bir dinlenmesi var. Sonra İstanbul'a geliyor.
İzmit'e, İzmit'ten İstanbul'a kayıklarla geçiyor. Sonrasında zaten çok uzun sürmüyor. beş altı ay sonra da bu niksir hastalığı çok fazla artınca kendisi hasta yatağa düşüyor. Hatta son zamanlarında içkiye tövbe ettiği, yalnız ölmeden birkaç gün önce tekrardan bir içki alemine düştüğü ve sonra da on gün içinde hastalanıp bin altı yüz kırk yılında vefat ettiğini biliyoruz kendisinin. Allah gani gani rahmet eylesin. Hatasıyla, sevabıyla, günahıyla kendisi bizim bir devlet yöneticimizdir. Tarihimizin unutulmaz bir parçasıdır. İlber Ortaylı'ya göre on yedinci yüzyılın dünyada tek mareşalıdır. Osmanlı'nın da kendisi son mareşalıdır. Yani öyle bir kaos ortamında doğup bir sancağa çıkmadan, özel bir eğitim almadan büyük sıkıntılar içinde böyle bir mareşal olabilmesi, Bağdat'ı Revan'ı alabilmesi büyük bir hayrete celbediyor insanı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz, saygıyla anıyoruz. Hatası da sevabı da kendisine aittir. Allah'la kendisinin arasındadır. Halkı, ülkeyi abad ettiğini ve kendisinden sonra elli yılı da garanti altına aldığını biliyoruz. Saygıyla anıyoruz. Kendisi öldüğünde Evliya Çelebi'ye göre otuz iki çocuğu ama bizim elimizdeki kayıtlara göre on altı çocuğu var. Bunlardan hayatta kalan tek kişi de İsmihan Kaya Sultan'dır. Kendisinin döneminde Şair Nefi, Hezarfen Ahmet Çelebi, Lagari Hasan Çelebi gibi büyük isimler yaşamıştır. Hepsine destek olmuştur. Dediğimiz gibi dördüncü Murat bin altı yüz kırk yılında vefat etmiş. Ölüm döşeğindeyken kardeşi, tek kalan kardeşi İbrahim'in ölüm emrini vermiş ama devlet adamları hanedanın devamı açısından bu emri yerine getirmemiştir. Hafıza Bağdat'ı imdad etmeye er yok mudur? Bizden istimdad edersin, sende asker yok mudur? Evet arkadaşlar, tarihle kalın, bizimle kalın, kanalımıza abone olun. Eğer sıkılmadan dinlediyseniz beğenip abone olun lütfen. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yani bunları yapmazsanız da biz çekmeye devam edeceğiz.